Sevgili 6. sınıflar, ikinci yazılımızla karşınızdayım. Birinci sorum şöyle arkadaşlar. Zeynep kitabının 2 bölü 15'ini okumuş. 30 sayfa daha okusaydı kitabının 1 bölü 3'ünü okumuş olacaktı. Buna göre kitabın tamamı kaç sayfadır diyor. Arkadaşlar sorumuz güzel bir soru. Önce 30 sayfa okusaydı kitabın 1 bölü 3'ünü okumuş olacaktıdan alıyorum arkadaşlar. 1 bölü 3'ün paydasını arkadaşlar 5 ile genişletiyorum. 5 bölü 15 yapıyor arkadaşlar. Bunu şunun için yaptım. Biz 2 bölü 15'ten nereye geleceğiz arkadaşlar? 5 bölü 15'e. Yani ben okuduğum sayfayı kesir olarak bulayım arkadaşlar. 5 bölü 15'ten 2 bölü 15 çıkartıyorum. 3 bölü 15 kalır. Buradan arkadaşlar şunu söyleyebiliriz. Üçüncü aşamada 3 bölü 15'i 30 sayfadır diyebiliriz arkadaşlar. 3 bölü 15'i 30 sayfa diyebiliriz. Buradan kitabın tüm sayfasına ulaşırsınız. 30 arkadaşlar 3'e bölüyorum. 10 sayfa yapar. 10 ile de arkadaşlar 15 çarpıyorum. Bizim kitabımızın tamamı arkadaşlar 30 sayfadan oluşuyormuş. Güzel bir soru arkadaşlar. Tekrar dinlemenizi öneririm. İkinci soru arkadaşlar. Ondalık gösterimlerde yuvarlama. Arkadaşlar birinci sayımızı önce onda birlere göre yuvarlamamı istemiş. Onda birlere göre yuvarla derken biz yüzde birlere bakıyoruz arkadaşlar. Yüzde birlerdeki rakamımız 5'ten büyük olduğu için onda birler basamağındaki rakamımızı 1 arttırıyorum. Yüzde birlere göre yuvarla diyorsa arkadaşlar binde birlere bakıyorum. Yine sayımız 5 olduğu için yüzde birler basamağındaki rakamımızı arkadaşlar 1 arttırıyoruz. Diğer yuvarlamamıza geldim. Arkadaşlar sayımızı önce onda birlere göre yuvarlıyorum. Onda birlere göre yuvarla dediği için yüzde birlere bakıyorum. Sayımız 5'ten küçük olduğu için arkadaşlar 43,7 olarak yazıyorum. Ya da siz bunu 43,70 olarak da yazsanız problem olmaz. Birler basamağına göre yuvarlarken arkadaşlar onda birlere bakıyorum. Onda birler basamağındaki rakamımız 5'ten büyük olduğu için arkadaşlar bir basamak birler basamağımı arttırıyorum. 44 yapıyor arkadaşlar. Üçüncü soruma gelirsem arkadaşlar. Burada yine ondalık gösterimlerle ilgili bir problemimiz var. Ekmeğimizin fiyatı arkadaşlar 7,5 lira. Domatesimizin fiyatı 15,25 lira.
3 ekmek almışız. 2,5 kilo domates almışız. Toplam ödeyeceğimiz parayı soruyor. Arkadaşlar sorumuz kolay bir çarpma ve toplama sorusu. Birinci aşamada ekmeğimin parasını buluyorum. 7,5 çarpı 3 yapıyorum arkadaşlar. 3 kere 5 15, elde var 1. 3 kere 7 21, 22. Arkadaşlar bir basamak virgülümüz olduğu için sağdan sola bir basamak virgülümü koyuyorum. İkinci aşamada arkadaşlar domatesimizin parasını bulacağım. Arkadaşlar 15,25 ile 2,5 çarpıyorum. 5 kere 5 25, elde var 2, 5 kere 2 10, 12, elde var 1. 5 kere 5 25, 1 de elde arkadaşlar 26, elde var 2, 5 kere 1 5, 2 de elde 7. 2 ile çarpıyorum arkadaşlar. 2 kere 5 10, elde var 1. 2 kere 2 4, 1 de elde 5. 2 kere 5 10, 10'un 0 arkadaşlar elde var 1. 2 kere 1 2, 1 de elde 3 arkadaşlar. Burayı da topluyorum. 5, 2, 11, elde var 1. 7'ye verdim 8, 3'ü yazdım. Arkadaşlar burada dikkat etmeniz lazım. Birinci sayımızda virgül sonrası 2 basamak var. İkinci sayımızda virgül sonrası 1 basamak var. Yani toplam arkadaşlar sağdan sola 3 basamak kaydırıp virgülünüzü atmanız gerekiyor. Üçüncü aşamada arkadaşlar ekmek ve domates parasını topluyorum. 38,125 ile arkadaşlar 22,5'i alt alta güzelce yazıyorum. Basamakların arkadaşlar ve de virgülün düzgün bir şekilde alt alta gelmesine dikkat edin. Şuralara 0 koyabilirsiniz. 5, 2, 6, 8, 2 daha 10 elde var. 1, 3 ile 2'yi topladım arkadaşlar. 5, 1 de eldemiz var. 6 yaptı. Toplam paramız arkadaşlar 60,625 yaptı. Dördüncü sorumuz arkadaşlar. Her birinde belirtilen miktarda meyve ve yoğurt karıştırılarak meyveli yoğurt varmış arkadaşlar. Bizden istediği şu. Bu markette meyve oranı en fazla olan iki ürün satılmaktadır. Hangi paketteki meyveli yoğurtlar bu markette satılabilir diyor. Arkadaşlar meyve oranımız en fazla olsun istiyorsak önce biz şunu yapacağız. Buranın arkadaşlar toplamı 1000 gramdır. Buranın toplamı arkadaşlar 500 gramdır. Buranın toplamı 500 gramdır. Buranın toplamı da arkadaşlar yine 1000 gramdır. Şimdi biz meyve oranımız en fazla olsun istiyorsak arkadaşlar şunu yapacağız. Meyveyi arkadaşlar tüm karışıma diyelim artık oranlamamız lazım. K'yi gösteriyorum arkadaşlar. K'nin oranı 300 bölü 1000'dir. Vişnelinin arkadaşlar Daha doğrusu L'nin diyelim. K'den sonra L'ye geçiyorum. Arkadaşlar 200 gram vişnemiz var. Toplam arkadaşlar 500. M'ye geçiyorum arkadaşlar. 100 gram muzumuz var. Toplam karışımımız arkadaşlar 500. Aynı şekilde N'ye geçiyorum arkadaşlar. 350 gram çileğimiz var. Toplam arkadaşlar 1000 gram karışımımız. Şimdi bunları karşılaştırmak için arkadaşlar hemen şunu yapabilirsiniz. Bunların paydasını arkadaşlar 2 ile genişletirseniz burası 400 bölü 1000 olur arkadaşlar. Burası 200 bölü 1000 olur. Bizden istediği neydi? En fazla orandaki yoğurtları arkadaşlar alacaktık. Bakıyorum arkadaşlar. L'yi gördüm. Bir de arkadaşlar N'yi gördüm. Demek ki burada satılması gerekenler L ve N'ymiş arkadaşlar. Meyve olarak en fazla orana sahip oldukları için. Bu sorumuz da güzel bir soru arkadaşlar. Tekrar dinlemenizi öneririm. Geldim 5. soruya arkadaşlar. 5. sorumuzda Ceren'in arkadaşlar Tufan'ın kütlesine oranı 3 bölü 8 vermiş. Tufan'ı 48 kilogrammış. Ceren'in kütlesini istiyor. Arkadaşlar Ceren bölü Tufan'ı yazıyorum. 3 bölü 8 demiş. Onu da yazıyorum. Sonra arkadaşlar bakın. Kimi vermiş? Tufan'ı vermiş. Ne kadar arkadaşlar? 48. Ve buraya da arkadaşlar Ceren yazıyorum. Buradan nasıl ilerleyeceğiz öğretmenim derseniz arkadaşlar payda eşitliğinden gidebilirsiniz. Bunu 6 ile genişletirseniz burası 18, burası 48 olacaktır. Dolayısıyla Ceren arkadaşlar 18 kilogram olarak bulabilirsiniz. Bu da yine arkadaşlar güzel bir sorumuz. Tekrarını dinlemenizi tabii ki öneririm arkadaşlar. Geldim 6. soruya. 6. sorumuz arkadaşlar senaryoya uygun olarak bir cebirsel ifade sorusu sevgili arkadaşlar. Burada bir tane dikdörtgen verilmiş. Uzun kenarımız 15 eksi 2a, kısa kenarımız a artı 5. Arkadaşlar burada biz a'nın yerine kaç koymuşuz ona bakıyoruz ve benden ne istediğine bakıyorum. Bizden dikdörtgenin çevresini istiyor. Öncelikle arkadaşlar uzun kenarımı bulayım. 15'ten arkadaşlar 2 çarpı 3'ü çıkartıyorum. 15 eksi 6'dan uzun kenarım 9 oldu. Burası 9 arkadaşlar. İkinci aşamada kısa kenarımı bulacağım. Kısa kenar için arkadaşlar a artı, daha doğrusu a yerine 3 koyuyorum ve 5 ile topladığımda arkadaşlar 8 buluyorum. Demek ki benim kısa kenarım 8. Çevre istediği için arkadaşlar 2 çarpı kısa artı uzun yapıyorum. O da arkadaşlar 2 çarpı 17'den 34 santim olarak buluyorum arkadaşlar.
Ve son sorumuz sevgili arkadaşlar. Son sorumuzu yine cebirsel ifadeden. Bunları farklı biçimde yazın demiş. Bunun anlamı şu arkadaşlar. Burada toplamayı 4x olarak alabilirsiniz. Ya da hocam ben 2x artı 2x yapabilir miyim? Yapabilirsiniz arkadaşlar. Farklı şekildeden kastı bu. İster böyle ister böyle gösterebilirsiniz. Şunun yanına bir yıldız koyuyorum. Bu önemli arkadaşlar. Şimdi biz 2x artı 4 bölü 3'ü bakın şöyle yazabiliriz. Aynı paydaya sahip iki ifadenin toplamı şeklinde yazabiliriz arkadaşlar. Başka nasıl yazabiliriz? Mesela şöyle yapabilirsiniz. İstediği budur. Bunu unutmayın. 2 çarpı arkadaşlar ortak çarpan parantezini kullanıp da şöyle de yazabilirsiniz. Ya da en son yazdığımızı bu şekilde de arkadaşlar yazmanızda herhangi bir mahsur olmaz. Ama bizden istediği dediğim gibi bu arkadaşlar. Bu da günün son yazılısı arkadaşlar. Tekrardan hepinize başarılar diliyorum.